Kas sistemi bir iki üç görevlerinden hangilerini gerçekleştirir? Hareketi sağlar. Vücut sıcaklığını düzenleme, yani kas hareketleri sıca-, sıcaklığı, ısıyı artırarak burada etkin olur. Vücut şeklini oluşturma, yani kasları geliştirerek böyle, e, bodybuilding dediğimiz vücut geliştirici, yapıcı hareketler, e, spor salonlarını falan düşünürsek, evet bu da doğru mu? Doğru. Cevap bir iki üç olacak. Yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıdaki şekilde çizgili kasın bantlaşması gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z bantları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Siyah renkli kalın şekilde gösterilen bantlar, e, A bandıdır. X ile gösterilen A bandı olacak. Evet. I çizgilerine, evet I çizgili yani Y'ye baktığımız zaman açık renkli şekilde e, aktinlerin bulunduğu bölge Y, bu I bandını göstermektedir. Evet, geriye baktığımız zaman ne kaldı burada? Z. Z ise e, A bandının ortasında kaybolup açılan yani H bandını göstermektedir. Cevap D seçeneği olacak. Düz kasın özellikleri ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Çalışması otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilir, doğrudur. Yapısında enine bantlaşmalar görülmez. Enerji ihtiyacını laktik asit fermentasyonu ile karşılayabilir, bu da yanlıştır. Cevap yalnız bir olacak, yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıdaki şekilde insana ait uzun bir kemiğin yapısı ve kısımları gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T kısımları ile ilgili bir, iki, üç, dört açıklamalarından hangileri doğrudur? X kısmında kan hücrelerinin üretimi gerçekleştirilir. X neresi? Ee, süngerimsi kemik doku ve kırmızı kemik iliği. Evet, bir doğrudur.
iki. Y kısmı yassı kemiklerin dış kısmında bulunur. Y'ye baktığımız zaman sıkı kemik doku, evet, periost zarının altında yassı kemiklerde de bulunur, doğrudur. Z kısmı kısa kemiklerin ortasında bulunur. Z'ye bakarım, ilik kanalı ve sarı ilik demiş. Ee, kemiklerin ortasında bulunur demiş ama hangi kemiklerin ortasında bulunur? Yani her kemikte bu bulunmaz, ancak uzun kemikte bulunur. T kısmı kemiğin boyuna büyümesini sağlar. T'ye bakalım, periost dediğimiz zar enine doğru kalınlaşmayı sağlar. Yanlıştır. Cevap ne olacak? Cevap bir ve iki, yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Kemik doku ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Periost kemiğin enine kalınlaşmasını ve onarımını sağlar, doğrudur. Havers kanalı kan damarlarını ve sinirleri taşır, evet, bu da doğrudur. Süngerimsi kemik dokuda kırmızı kemik iliği bulunur, evet, bu da doğrudur. Cevap bir iki üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. İnsana ait bir iki üç eklemlerinden hangilerinde eklem sıvısı bulunur? Diz kapağı ekleminde bulunur. Kafatası da bulunmaz. Omuz, evet, omuz eklemleri. Çünkü oynar eklemlerde bulunur, diğerlerinde bulunmaz olacak. Omuz eklemimiz oynar mı? Evet, oynar. Bunlarda eklem sıvısı bulunur. Cevap bir ve üç olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Çizgili kasın kasılması sırasında bir iki üç dört moleküllerinden hangilerinde artma, hangilerinde azalma meydana gelir? Glikoz miktarı azalır. Oksijen miktarı azalır. Karbondioksit miktarı artar. Laktik asit miktarı artar. Yani burada azalanlar dediğimiz zaman bir ve iki, artanlar dediğimiz zaman üç ve dört. Cevap ne olacak? D seçeneği olacak.
Çizgili kasın kasılması sırasında bir iki üç olayların gerçekleşmesi sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum salgılanması, motor nöronun uç plaklarında asetilkolin salgılanması, A T P az enziminin aktifleştirilmesi. Şimdi impulsun önce kaslara gelmesi lazım. Motor nöronun uç plaklarından asetilkolin salgılanması birinci olarak gerçekleşir. Sonra endoplazmik retikulumdan kalsiyum iyonları e, sitoplazmaya doğru, aktin miyozinlerin arasına doğru dökülür. İkinci olarak da bu gerçekleşir. En son olarak da yani bu üç sıralama içerisinde A T P az enziminin aktifleştirilmesi gelir. Yani iki bir üç şeklinde olacak. Cevap iki bir üçün olduğu seçenek B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Çizgili kasın enerji ihtiyacının karşılanmasında bir iki üç moleküllerin kullanım sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru şekilde verilmiştir? Şimdi birinci sırada A T P kullanılır. A T P'nin bittiği yerde kreatin fosfattan A T P üretilir. Onun bittiği yerde de ortamdaki glikozlardan e, A T P üretimi gerçekleştirilir. bir üç iki şeklinde olacak cevabımız bir üç iki. Yani B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Hücreleri mekik şeklinde ve tek çekirdeklidir. Çalışması yavaş ve ritmiktir. Çalışması otonom sinir sistemi tarafından denetlenir. Yani burada düz kasları anlatmış. Yukarıda özelliklere sahip kas çeşidi aşağıdaki organlardan hangisinin yapısında bulunmaz? Midede bulunur, ince bağırsakta bulunur, atar damarda bulunur, soluk borusunda bulunur ancak kalbin yapısında bulunmaz. Cevap ne olacak? C seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte uyarı alan kasın kasılıp gevşemesi gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Dinlenme sırasında kas bir miktar kasılı kalır. Evet, tonus dediğimiz durum. Birin olmadığı seçenekleri ne yaparız? Atarız.
X olayında enerji harcanırken Y olayında enerji harcanmaz. X'te de enerji harcanır, Y'de de enerji harcanır. O zaman yani kasılırken de gevşerken de o zaman bu yanlıştır. Kasa uyarı verilir verilmez kas hemen kasılır demiş. Orada bir gizli evre dönemi var. O zaman bu da yanlış. Cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. Kemik gelişimine bir iki üç hormonlarından hangileri etki eder? Kalsitonin etki eder, parathormonu etki eder, S T H büyüme hormonu etki eder. Cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği olacak. Kalsiyum iyonları sarkoplazmaya dağılmış olan bir çizgili kasta meydana gelen değişimlerle ilgili bir iki üç şeklinde numaralandırılan grafiklerden hangileri çizilebilir demiş. Sarkomerin boyu ne yapar demiş? Kısalır zamanla. Sarkomerin boyu kısalır mı? Evet. Çünkü kasılma gerçekleşecek. A bandının boyu hiçbir şekilde değişmez. Doğru. I bandının boyu daralır mı? Daralır. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte X ve Y kaslarının kasılıp gevşemesi gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? X ve Y kasları antagonist kas, antagonist çalışır. Yani biri kasılırken diğeri gevşiyor. Yani o zaman bunlar demek ki antagonist çalışıyorlar. Doğru, birbirine zıt çalışıyorlar. Tüm zaman aralıklarında enerji harcanır demiş. Bu duruma göre yani kasılırken de gevşerken de enerji harcandığı için evet diyoruz. Tüm zaman aralıklarında X ve Y kaslarının hacmi değişmez. Kas kasılırken, gevşerken hiçbir şekilde hacim artışı ya da azalması olmadığından dolayı bunun için de evet diyoruz. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Bir kas teline eşit zaman aralıklarında dört farklı uyarı verilmiştir. Bu kas telinin eşik değerinin iki x olduğu bilindiğine göre aynı zaman aralıklarında kasılma miktarı grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi birinci zaman aralığında kasılma meydana gelmeyecek.
Evet, buna göre biz E seçeneğini ne yaparız? Eleriz. Ve ondan sonra eşik değeri ve üzerindeki kasılmaların hepsinde aynı miktar kasılma meydana gelecek. Evet, şimdi D'de hepsinde sabit vermiş. Bu da mümkün değil. Evet, B'de ve C'de, yani C'de ikide de kasılma olmadığı için C'yi de atıyoruz. B'de de devamlı bir artış göstermiş. Yani eşik değerinin üstündeki durumlarda hep aynı boyda kasılma meydana geleceğinden dolayı cevap A seçeneği olacak. Çizgili kaslara ait bir, iki, üç yapılarından hangileri düz kaslarda görülemez? Evet, çizgili kaslarda olan miyoglobin, evet, düz kaslarda olmaz. Miyofibril olur. Sarkoplazma hepsinde olur. iki ve üçün olduğu seçenekleri atarız. Cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olur.